İstanbul'da kurulan denizde gönüllü arama kurtarma ekibi Marmara'nın altını üstüne getiriyor. Kaybolan, teknesi batan ya da mahsur kalan kazazedeleri kurtarıyor. Sadece gönüllülerden oluşan ekip tatbikattaydı. Gerçeğini aratmayan tatbikatı Star Haber yerinde görüntüledi.
Hakkı DakSar dinlemede.
Hava da hayli kötü.
Lodos, evet.
Lodos esiyor. Onun için bütün koruma malzemelerimizi ve kasklarımızı giyelim. Görevimizde size başarılar diliyoruz.
Lodos, fırtına, dev dalgalar onlara engel değil. İngiliz Deniz Kurtarma Teşkilatı'nın hibe ettiği özel kurtarma botlarına bindikleri gibi denizdeler.
Gece gündüz bizim için fark etmiyor. 24 saat nöbetteyiz.
Denizde gönüllü arama kurtarma ekibi İstanbul Kadıköy'de kuruldu. Kalamış Marina'da nöbet tutuyorlar, gönüllülere kurtarma eğitimi veriyorlar.
14-15 yıl içinde 1000'e yakın gönüllü eğittik. Şu anda 200 kişi civarında arkadaşımız nöbetlere devam ediyor. 400'ün üzerinde can kurtarma olayımız var.
Hakkı DakSar dinlemede.
Ekipler az önce denizde mahsur kalan birinin olduğuna dair ihbar aldı, hazırlandılar ve şu anda da özel kurtarma botuna bindiler.
Zodya'a binen DakSar ekibi dev dalgalar arasında kazazedeyi arıyor.
Ekipler şu anda operasyona başladı ve denizin ortasında şişme botuyla mahsur kalan kişi tespit edildiği yeri şu anda da hemen yardıma koşuyorlar. Botta bir kişi var. Şu anda şişme botu hemen Zodyak'ın yanına çekildi. Denizde bir hayli dalga var ve hava da rüzgarlı. Evet, kurtarıldı ve şu anda da özel kurtarma botuna alındı mahsur kalan kişi ve botu da hemen kenara alındı ve birazdan da kıyıya doğru geçecekler.
Ekibin arasında her meslekten gönüllü var. Öğretim görevlisi, doktor, mimar.
Beyin cerrahı uzmanıyım. Hazırlanırken insan bir heyecanlanıyor çünkü neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. Ama her şey bittikten sonra çok güzel bir duygu.